Metin kardeşim. Kardeşim. Güzelim benim. Sen niye öyle diyorsun lan? Biz, he? Biz kötü değiliz ki. Vallahi bak biz kötü değiliz. Yani sen... Ben bunu nasıl diyeceğim şimdi de. Bak kardeşim. Sen şu Yasemin işine girdiğinden beri vallahi çok kötüsün, billahi çok kötüsün. Kendine sürekli haksızlık yapıyorsun. Ben öyle belli etmiyorum ama seni böyle görünce çok üzülüyorum lan. Vallahi oğlum çok üzülüyorum ben ya. Yani kötü değiliz oğlum biz. Tamam yani biz de az değiliz ama... Oğlum dünyada ne kötüler var sen biliyor musun lan? Biz neyiz ki yani? Ha?
Biz kötüyüz oğlum.
Ya.
Harbi kötüyüz lan biz. Vallahi kötüyüz ya. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Pulluk. Yani hayatta her şey yolunda gitseydi. Mesela babam yanımda olsaydı diyorum. Annem beni birazcık sevseydi. Lan en azından dedem yaşasaydı. Ben yine de böyle bir adam olur muydum diye düşünüyorum. Ne bileyim ya. Ya biz de diğer çocuklar gibi saklambaç oynayabilseydik. Ya da top peşinde koşabilseydik. Böyle adamlar olur muyduk diye düşünüyorum oğlum. Ama yok. Yok oğlum. Lan bu kahpe dünya var ya, bu kahpe dünya. Beni her gün bunun tersine inandırıyor ya. Sanki ne yaparsam yapayım olmayacakmış gibi hissediyorum. İçim kötüymüş gibi geliyor Pulluk. Sanki ben kötüymüşüm gibi hissediyorum. Anlıyor musun? Ne yaparsam yapayım olmayacakmış gibi ya. Sanki böyle gelmiş, böyle gidecekmiş gibi.